Başkan Mutlu muhtarlarla bir araya geldi. Konakta görev yapan muhtarlarla bir araya gelen Konak Belediye Başkanı Nilüfer Çınarlı Mutlu, muhtarlarımızın bildirimleri çok önemli. Muhtarlarımız vasıtasıyla konağın bütünündeki sorunları aynı anda görebiliyoruz, sözleriyle muhtarların önemini vurguladı. Konağa hizmette ilk yüz gün içinde hayata geçirilecek sosyal projeleri de değerlendiren Başkan Mutlu, ilk yüz günümüz içerisinde sağlık, istihdam, sosyal ilişkiler ve sosyal sorumluluk alanlarındaki mekanlarımız sırayla hizmet vermeye başlayacak dedi.
Öncelikle konağı sekiz bölgeye ayırdık. Bu sekiz bölgeden sorumlu meclis üyelerimizi saptadık. Personellerimizi de saptadık. Bunlar size en geç yarın duyurulacak. Meclis üyelerimiz aktif olarak muhtarlıklarımızı ziyaret edecekler eksiklerin giderilmesi için. Tabii ki ben de geleceğim sık sık ama e, hızlı yol almak adına e, meclis üyeleri, personeller ve e, Hemşeri İletişim Merkezi koordinasyonunda birlikte sorunları daha hızlı çözeceğiz. Biz geleli yaklaşık elli gün falan oldu. Neler yaptık bu arada? Hedefte yüz gün, yüzüncü güne doğru bitirmeye çalıştığımız işlerimiz var. Şimdi ilk elli günde ben en azından öyle görüyorum ama sizlerin değerlendirmesi de önemli. Sanki böyle temizlikte bir çok fark edildik gibi. Gerçekten daha temiz geçmişe göre eleştiriler anlamda baktığımızda konteynerlarımızı arttırmaya çalıştık. Park bahçe budamalarımız bence çok başarılı ve bakımları gayet iyi gidiyor. Yeni parklar yapmak için çalışıyoruz. Elimizdeki e, mülkiyetleri çıkardık. Nerelerde park yapabiliriz, hangi alanlara ağaç, en azından ağaçlandırabiliriz. Daha yeşil bir konak için dedik. İstihdam ofisimiz açılacak önümüzdeki hafta Cuma günü. Alsancak Türkan Saylan'da iş arayanları, eleman arayanlarla buluşturacak bir platformumuz hayata geçiyor. İlk kreşimizi Kemeraltı'nda açıyoruz. Bundan sonraki kreşler de yola çıkacak ve bu arada Büyükşehir Belediyesi'nden de talepte bulunduğumuz kreşlerimiz var. Ağız diş sağlığı taraması başlayacak. Sağlık İşleri Müdürlüğümüz bunun için hazırlıklarını yapıyor. Bu da ilk yüz güne yetişecek projelerimizden. Kaldırımların işgaliyle ilgili büyük bir çalışma başlattık biliyorsunuz. Şu aşamada ceza kesmiyoruz. Bunu bir kent kültürü, bir esnaf kültürü haline dönüştürmeye çalışıyoruz. Esnaf Odaları Birliği ile de bir toplantı yaptık. Belediyemizde çalışan, ihtisasını tamamlayıp gerçekten psikolog olarak hizmet verecek olan, psikoloji mezunları değil de psikolog olanların içinde yer aldığı bir e, merkez kuruyoruz. Bu merkezde vatandaşlarımıza ücretsiz destek olmaya başlayacak. Yani sağlık alanında İstihdam alanında önümüzdeki günlerde açacaklarımız, sosyal ilişkiler alanında lokal gibi, yine sorumluluk, sosyal sorumluluk alanında kreş gibi mekanlarımız sırayla hizmete girmeye başlayacak. Yani çocuklarımızı bu arada Büyükşehir'in İnciraltı'nda, marinadaki havuzuna bizim sağlayacağımız servislerle getirip götüreceğiz de. Haftada belli günler oraya da çocukları taşıyacağız. O havuz daha büyük. Yani dolayısıyla hiçbir çocuğumuz kendini yaz tatilinde çok da böyle üzgün, mahrum hissetsin istemiyoruz. Bir takım işte kamplar, etkinlikler, faaliyetlerle de yazı birlikte mutlu geçirelim istiyoruz.
Genelinde de sorunlar var. Bunlarla ilgili size bir dilekçe vereceğim. Kendi mahallemde çok acil boşalt.
Yıkacağımız metruk evin yıkımına da emniyet müdürümüz de gelecek bizzat. Çıkınca evini bulmak ister diye. Kapatıyorum, penceresini kapatıyorum. O geçmişiz.
Sit alanında olan bölgelerle
Sıkıntıdan bir şekilde kurtulamıyorum. Teşekkür ederim.
Ama şöyle söyleyeyim. Siz sit alanındasınız. Kat ilavesi yapıp da geldiyse onu uzatmıyoruz. Nasıl hani restore daha hızlı restore edilip ayağa
Kadınlara e, spor e, aktiviteleri yapıldı. Şu anda Konak Belediyesi'nde değil, e, özel şahısta ve buranın tekrar
Hatay İnönü Caddesi'nden başlıyor. E, Mithat Paşa e, sahil bulvarında sona eriyor e, ve istemek zorunda kalıyorum. E, ve bazı müdürler de zorluk çıkarıyor. Yani bununla ilgili işte parklarımız var ya da
Ben şahsım olarak söylüyorum. Diğerleri tanıyordur bilmiyorum. Herkesin benimle gelip birebir tanışmasını veya
konuyu biliyor, sistemler gelen her şeyi gönderdim.
Tamam, teşekkür ederim.
İstersen
İki ay öncesinde kopardılar, parçaladılar ve hafta
Karşıyakalım WEB T V'ye abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, etkileşimde kalmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ancak bu sayede Karşıyakalıların güçlü bir sesi olabiliriz. Ben sanal sunucunuz Karşıyaka, başka bir haberde görüşmek ümidiyle.